Survivor'da eleme adayı kim oldu? İşte 10 Mayıs Pazar Survivor 2020'nin ikinci eleme adayı. Survivor'da ikinci eleme adayı da belli oldu. 10 Mayıs Pazar günü Survivor 2020 72. bölümü ile ekrana geldi. Ünlüler ile gönüllüler arasındaki rekabetin sonunda dokunulmazlığı kazanan takım belli oldu. Dokunulmazlığı kaybeden takım ise ada oylaması ile eleme adayı belirledi. Survivor'da ikinci dokunulmazlık oyunu mücadelesi nefes kesti. Survivor son bölümde dokunulmazlık oyununu ünlüler kazanmış, gönüllüler takımı ise eleme adayı çıkarmak zorunda kalmıştı. 10 Mayıs Pazar günü Survivor 72. bölümde ünlüler ile gönüllüler, bir kez daha dokunulmazlık oyunu mücadelesi verdi. Gönüllüler, bu sefer dokunulmazlığı kazanarak konseyi rahat geçirmek ve ünlüleri de eleme potasına sokmak istiyorlardı. Bu hırsla oyuna başlayan gönüllüler takımı, dün ada konseyinde yaşadığı gerginlikleri unutmuş ve parkura hazır çıkmışlardı. Oyuna hızlı başlayan gönüllüler takımı, rakibine fazla sayı şansı tanımadı. Bir ara skoru 7 ila 2'ye getirdiler. Ünlüler, aldıkları 2 sayı ile ümitlendiler. Skor 7 ila 4 olduktan sonra ise gönüllüler yine atağa geçti. Son oyunda ise Yunus Emre ile Ardahan karşı karşıya geldi. Yunus Emre'nin puzzle'da takılması ile Ardahan avantajı duruma geçti. Ve bu sayıyı da alan Ardahan skoru 10 ila 4 yaptı. Böylece Survivor'da ikinci dokunulmazlık oyununu yani dokunulmazlığı gönüllüler kazandı. İkinci eleme adayı kim oldu? Survivor 2020'de dokunulmazlığı kaybeden ünlüler takımı için SMS oylaması yapıldı. Sonrasında ise ünlüler takımı ada oylamasına gitti. Yarışmacılar birer isim yazdılar. Açılan oylama sandığından çıkan isimler Mert ve Elif'in isimleri çıktı. Bu isimler arasında adı en çok yazılan Mert, ikinci eleme adayı oldu. Mert'in ismi 4 kere, Elif'in ismi ise 2 kez yazılmıştı. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.